Maçın game changer'ı Gabriel Sara. Sara bence Kadıköy deplasmanında gayet iyi performans ortaya koydu ve bu tip zor maçlarda, zor deplasmanlarda 6-8 oynama konusunda bence gayet iyi bir performans ortaya koyuyor. Ve hatta Galatasaray'ın ben Anadolu'da oynadığı, ligde oynadığı, yerel liginde oynadığı her maçta bir problem olmadıkça Sara'yı merkezde kullanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem İlkay'ın performansını arttırıyor, orada bir teknik kalite ortaya çıkıyor. Hem Leroy Sané'yi savunma arkasında kaçırma konusunda, onu kullanma konusunda Galatasaray'ın elinde güçlü bir orta sağlıyor. Hem de bu tip maçlarda Galatasaray'da bazen top fazla kalabiliyor ve top fazla kaldığında Galatasaray'ın üretim problemleri ortaya çıkıyor. Ama Sara, İlkay, Sané bu tip teknik oyuncular sahada olduğu zaman Galatasaray adına olumlu bir tablo, daha olumlu bir tablo nispeten ortaya çıkabiliyor. Çünkü Torreira ve Lemina evet burada top kaybetmezler. Galatasaray 1'den 2'ye geçerken hiç top kaybetmezler belki. Çok iyi iki oyuncu ama Sara'nın yaptığı özellikle 2'den 3'e geçerken, yani takım bir sonraki aşamaya geçerken yaptığı ince işleri Torreira'da, Lemina'da yapamıyor. O anlamda Galatasaray'ın Sara gibi ince bir oyuncuya, Sara gibi kreatif bir orta sahaya bence ihtiyacı var.